Halfway through, thought I was grounded, but your mind twisted mine upside down and insecurities showed up. See, I dug deep, stirred up the calm waters to find my mental state doesn't own any borders, and that I don't rule my game. You are enigmatic to me. You, the one who I believe would cure me from all the pain, but instead you leave me astray. It's you, why you leave me in such a mess? Is you, or I that I have to address? I don't know how to show what to go. Mentally, so to address. I don't know how to show what to go.
Hop, neredeyiz? Intro çektim ya demin. O çok efsaneydi ya. Vallahi bak. Ben normalde kumru yemem. Doğruyu söyleyeyim bak. Yemem. Çünkü çoğu yerdeydim. Tırtingen. Ben söyleyeyim de harbiden hani çünkü hani her yerin Bursa'nın İskender'i, pideli köftesi, işte Urfa'nın, işte Maraş'ın dondurması falan pişman. Çünkü midemde de sorun var. Demin yapılırken videoda da izlediğiniz hani introdaki görecekleri şeyi ben yiyemiyordum. Ama yedim. Ben bir de şeyi sevmem böyle yerken yapılırken hani öyle Vedat Milor tarzı değilim. Kaş'a da böyle bir tat, bir lezzet geldi. Öncelikle siz tanıyalım.
Benim adım Mert. Bu bizim ek işimiz değil, tek işimiz. Yıllardan beri bu işi yapıyoruz. Kaş'a da böyle bir lezzeti getirdik. Herkesi buraya bekliyoruz. Diğer yediği kumruları unutsunlar bence. Bir defaya da olsun, mahsus olsun buraya gelsinler, bizim kumrumuzu yesinler. Herkesi bekliyoruz.
Yani ben diyorum ya bak ben yedim, gelir yerim, tekrardan yerim. Ben kötü bulsaydım bak, kötü bulsaydım yine videoyu söyler, videoda harbiden söylerdim.
Devamında bekliyoruz. Devamında bekliyoruz.
Çünkü domatese bilmem ne böyle rahatsızlığım var mideden dolayı. Çoğu yerde yiyince de istifra ettiğim çok oldu.
Ürünlerimizde bu arada hep markalı ürünler kullanıyoruz. Öyle abidik gubidik ürünler kullanmıyoruz. Bütün ürünlerimiz özel, ekmeğimiz özel. İzmir'den kumru ekmeğimiz geliyor. Polonez marka ürünler kullanıyoruz. Dediğim gibi herkesi bekliyoruz. Kaş'a yeni bir lezzet, Kaş'a yeni bir lezzet getirmek için buraya geldik.
Sosisimizi İzmir'de yaptırıyoruz. İzmir'den getiriyoruz.
Herkesi dükkanımıza bekliyoruz. Geldikleri zaman da pişman olmayacaklar.
Sadece de kumrucu değiliz. Izgara çeşitlerimiz olacak.
Oo.
Etimizde iddialıyız.
Efendime söyleyeyim, kokoreçimizde iddialıyız. Midye dolmamızda iddialıyız.
Midyemiz olacak.
Önümüzdeki hafta bu pandemi şartları değiştiği zaman hep beraber inşallah tadacağız, göreceğiz.
Bunları ben de tatacağım.
Güzel mekan yaptık. Üst katını yine keyifli bir haline getirmeye çalıştık elimizden geldiğince. İşte orada da bu pandemi koşulları müsaade ederse blues yapacağız geceleri. Güzel bir bar olacak üst katımızda.
Oo.
Keyifli bir yer katmaya çalıştık Kaş'a.
Vallahi ben bekliyorum. Yani şu pandemi bitsin, her şey bitsin.
İnşallah.
Seni tanıyalım kardeşim.
Adım Mithat, soyadım Arı. 12 yıldır Veysel Bey'in yanında ben Mert Bey'le beraber çalışıyorum. Güzel bir meslek. Yani gelen misafirlerimizi mutlu etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ürünlerimiz zaten arkadaşımızın anlattığı gibi hepsi marka. İlk işimiz değil. Devamı da var. Antalya'da 7 tane şubemiz var şu anda. Bu da 8. oldu. Daha da iyi olacak inşallah. Yani buraya gelen misafirlerimiz, dışarıdan gelen, başka şehirlerden gelen herkes bu tadı tatmasını istiyoruz.
Ama genel olarak kumru ama hani şey genel olarak kebap ama kumru da ben şu an hani çoğu
Kumru ve kebap.
Kumru'da markayız.
deriz ya. Yani şöyle söyleyeyim, ben hani pideli köfte dediğim gibi gidip Bursa'da İskender Bursa'da yenir. Aynı lezzeti çoğumuz deriz ki yani Maraş dondurması yani burada yenmeli ama nereye götürürsen aynı dondurmayı aynı lezzeti alırsın.
Her şeyin bir adı var kendine göre.
Önemli olan aynı şeyin aynı kalitenin sürekli hale gelmesi.
Evet. Sürekli hale gelmesi ve bir de yapabilmesi. El ayarının iyi olması, lezzetinin iyi tutulması. Kumru Ege bölgesine ait zaten biliyorsunuz.
Hı hı.
Ege bölgesine has yapılan bir ürün.
Evet.
Ama artık Türkiye'nin birçok yerine yayılmaya başladı ve bunu bütün insanların tatması gerekiyor bence. Hani Adana kebap nasıl bütün dünya biliyorsa kumruyu da bilmesi lazım.
Bence dünyaya yayılır.
Yani dünyaya yayılması lazım.
Yani
Bunu herkesin bilmesi lazım ve çoğalması lazım.
bak şaka söylemiyorum. Yani imkanım olsa ben şu demin yediğim lezzeti, yani bunu abartmıyorum da. Yani kötü olsaydı harbi diyorum.
İşten söyle. Onu baştan söyledin zaten. O içtiğin çorbayla örneklemişsin onu zaten.
Kötü diyorsa hani kötü olarak da derim ki kötüydü kardeşim, kusura bakma, bence şunun şurası değişmesi lazım. Ama aynı lezzeti, şimdi hot dog olayı var Amerika'da yani birçok yerde.
Evet.
Şunu biz aynı lezzeti hani Kaş ağacı düşünüyorum, Amerika'ya koysak
Kesinlikle.
bak inanılmaz.
Ben bütün dünyanın bilmesi lazım kumruyu. Bütün dünyanın. Çünkü gelişmekte olan bir sektör ve daha da iyi yerlere gelecek. Şu an İzmir bölgesinde çok yaygın. Her köşe başında yapılıyor bu kumru. Şu an Antalya'da her köşe başında yapılıyor. Önemli olan aynı lezzeti ve aynı ürünü kullanabilmek. Şimdi herkes alıp ben kumru yapıyorum. Marketten şarküteri ürünü alıp da yapanlar da var.
İşte
Önemli olan değil. Bizim sosislerimiz.
Bir önce ondan da bahsetmiştik zaten. Ürünlerimizin hepsi özel geliyor. Ekmeğimizden, sucuğumuzdan, sosisimizden, kavurmamızdan. Yani gidip sağdan soldan bir önce dediğim gibi garip garip markalar alıp yapmıyoruz.
Ya bu şöyle de bir şey var. Yani sürüm gibi şu.
Bunu dediğim gibi lafınızı kesiyorum. Yıllardan beri bu şekilde. Hani sadece buraya özel bir şey değil.
Evet.
En başta arkadaşımız da dediği gibi 7-8 tane şubemiz var bizim. Yıllardan beri bu işi yapıyoruz. Aynı lezzeti aynı şekilde devam ettirmek istiyoruz.
Ya şimdi bu da bir başarı. Şimdi 7-8 şube diyorsun. Anlatabiliyor. Hani basit bir şey değil. Basit bir eylem değil. Basit bir hareket değil. Çünkü hani iyi bir şey olmasaydı buraya da şube açmazdın. Yani belki 15 şube açacaksın. Ben Vedat Milor'un yıllar önce hani arkadaşla sohbetini şey demişti orada. Yıllar sonra dünya çapında bir restoranımız olacak. Ve harbiden öyle oldu. Ben de isterim ki demin de söylediğim gibi hani Amerika'da neden aynı tabelayla New York'un tam merkezinde.
Zaten bundan sonra böyle bir şansımız olursa tabelamızı, görsellerimizi hiçbir şekilde değiştirmeyeceğiz. Yani Amerika'ya özel, oraya özel, buraya özel farklı bir şey olmayacak. Yıllar önce nasıl başladıysak aynı şekilde, aynı görsellerle, aynı lezzette devam etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Şimdi örnek veriyorum, menü önümde, fiyatları da bakacağım. Hani şimdi ilk defa bakıyorum. Gerçekten öyle.
Ortalama bir ürünümüz yapılıp kağıda sarıldığı şekilde ortalama 320 gram geliyor ve doyurucu.
Yok.
Şimdi mesela ilk İzmir usulü karışık sandviçten başladığım zaman sosis, sucuk, salam, kaşar, ketçap, mayonez sandviçin içine bıraktığım zaman, sardığım zaman gramajı 320-330 gram geliyor. Yani doyurucu.
Ya o şunu
Yani buradaki bol dökümlüğünün hakkını veriyor.
Yani
İçine azıcık bir
yani ben
bu fiyatın da hakkı
şey koyuyor.
şimdi benim demin yediğim bol dökümlü müydü?
veriliyor yani. Sizin yediğiniz eritmeydi. Aynısının ekstradan kaşar daha fazla olan.
Yani ben şimdi ekstrası bilmiyorum ama ben herhalde büyük
Sizin yediğiniz içinde sosis, sucuk, salam, kaşar.
ihtimal ben yarın akşama kadar yemek yemem. Yani öyle bir
Öğlene
Doyurucu yani.
yemek.
kadar yemezsin. Bir şey istemeyecek.
Ya ben şöyle söyleyeyim Tatari, biz hani arkadaşız. Ben bugün ilk defa yemek yedim. Yani öyleyim yani yemek konusunda. Ben büyük ihtimal yani yarın akşam gelip aynısını yesem.
Bence aynısını yemeyin.
Bekleriz.
Bir gün daha götürürsün.
Yarın gelin.
Yarın da Çeşme'yin.
Mesela pastırmalı, eritmeli, kaşarlı yumurtamız var.
Ben eritme kaşarlı pastırmalı da iddialıyım.
Tamam, yarın da gelip onu yiyeceğim. Direkt hikaye atacağım Kaş Rehber'den, bütün sosyal medya hesaplarından.
Siz böyle her gün gelin, her gün farklı bir ürününüzü yiyin.
Kumru çeşitlerimiz burada bitmiyor.
Günde bir öğünle günü kapatabilirsin.
Steaklerimiz de var.
Ha bunu da söyleyeyim, ben paramla yerim ha. Sonra sakın.
Burgerlerimiz de var. El yapımı.
Of. Vallahi ben neyi bekliyorum biliyor musun?
Pazartesi'den itibaren onlar da başlayacak aynı şekilde.
Efendiydi daha önce. Hani ya Mustafa abiye de buradan selamlar.
Mustafa abimiz vardı, ondan selamlarımız olsun.
Selam olsun.
Ama çok güzel olacak. Ben aslında en çok merak ettiğim seneye çekmek istiyorum. Ömrümüz olursa, güzel geçerse.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
O terasta ilk müşteri benim.
Bekleriz.
İnşallah.
Bugün de bunu buradan sözünü vermiş olalım.
Vallahi her çeşit var. Sandviç var. Burger var. Baktım da fiyatlar...
Çöp işimize de çok iddialıyızdır.
Bu arada burgerlar
Aydın Orta.
Yani bak şimdi bak. Normal fiyatlarda şöyle söyleyeyim. Yani şimdi bak Adana kebap diyorsun. Şu gördüğüm görseldeki kebap aynısı yapıldığı vakit 50 lira.
Aynısı yapılıyor.
Günümüz şartlarında, hani günümüz şartlarında ekonomide ben markete gittiğim vakit 50 liraya bir şey alamıyorum. <laughs> Ama ben kokoreçi de merak ediyorum.
Kokoreçte iddialıyız.
Hepsini merak ediyorum. Hepsinden tadacağım ama gerçekten uygun fiyatlar. Vallahi teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Takipte olacağım ben sizi.
Biz teşekkür ederiz.
Sürekli de reklam yapacağım.
Bekleriz. Yemeğe de bekleriz.
Bekleriz her zaman.
O her zaman.
Her zaman bekleriz.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Kaş Rehberi, Kaş Radyo'yu takipte kalın. Ve kokoreç genellikle işte akşam 9'dan sonra ve geceden sonra çok güzel.
Gece 3'e kadar vereceğiz.
Oh! Paket servisimiz de var.
Paket servisimiz.
Oh! Kaş Rehberi, Kaş Radyo'yu takipte kalın.